Arkasından ben de vardım. Eşyanın üstünden indirdi öteberi oraya bir yere. Bana dedi ki sen bunu aşağıda bir han var kızım dedi. Bayağı seni oradan aldım ya ben dedi. Orada bir han var dedi. Oraya götür bağla eşyanı dedi. Ama ben küçüğüm.
on yaşında.
Defne gibi niye mi bir şeyim? O kadar var mıyım yok muyum? Öyle bir şeyim.
on yaş.
Ondan da kız belki de on bir niye olurum.
Bin,
Oradan eşya oraya bağladım. Geri geldim adamın yanına.
bin dokuz yüz elli üç falan, elli dört.
Vallahi bilmiyorum ki.
Evet.
Vardım. Adam bana bir para verdi. Dedi şeylerini de, heybelerini de al kızım dedi. Boş heybelerimi paraya da bana verdi. O tenekeleri heybelere geri koydum. Omuzladım onları hep birer ikişer.
Hmm.
Eşyanın yanına getirdim. Kimse de yokmuş mu neredeyse. Oradan eşyanı geri çizdim oradan. Ondan sonra çizme eşyada diyen olmadı. Hani para vermeyin bize de ham parası da isteyen olmadı. <laughs> Oradan eşya çözdüm. Ondan sonra mı ya? Hep o zamana kadar iyi. Bir e, döşek yüz aldım. Anam dedi ki döşeğime yüz al kızım dedi. Domatesi sattın mıydı dedi.
Ha, anan yok, ablanla gittin sen.
Ablamın vardı, ablam da yok ev yanında, gelmedi daha.
Peki domatesin fiyatını nasıl belirliyorsun? Senin bir fiyatın mı var? Adam ne derse ona mı verdin?
Ona verdim, ben bilmiyorum.
Hmm.
Oradan da bir de döşek yüz aldım oradan. Ondan sonra mı ya?
Ko- şey mi, yukarı çarşıdan mı aldın?
Yukarı çarşıdan aldım. Yok. Şey, döşek yüzünü aşağıdan aldım.
Aşağıki çarşıdan mı?
Aşağı çarşıdan da değil. Daha öyle bir yerlerden bir yerden aldım.
Hmm. Adam nereden çıktı geldi?
Orada.
Evi neredeydü adamın? Sen evini görmedin.
Evini görmedim. Dükkanına verdim adamın.
Hmm, dükkan yok.
Yukarı, yukarı çarşıya.
O karşı çarşıda.
Yukarı çarşıya dükkanına verdim adamın.
Hmm. <clears throat>
Orada sağ tarafta bir dükkanıydı.
Orada şimdi bir tane ufak bir kahve var, çay ocağı gibi. O yukarı çarşının oralarda yaşamış, gelmiş, geçmiş adamların resimlerini adam duvarlarına takmış, yapıştırmış. Adı da Ölüler Kahvesi, Ölüler Kıraathanesi koymuş. Ölen adamlarınkini. Adama dedim, <clears throat> dedeminle ebemin resmini de getireceğim dedim buraya. Onu da dedim as kahveye. Yüzlerce resim asmış adam. Olmaz mı? Dedemin, ebemin resmini götüreyim oraya.
Bulur dediğin resmini de ebeğin resmi yok yoksa ama.
Bu, bulurum ben onu internetten. Büyütürüm.
<clears throat> Şeyden <clears throat> Kırpızlardan ne yok. Bektaş'tan mı çıktın sen?
Kim?
Kozan'a gelirken çıkış yeriniz Kırpızların camisi mi? Dezemgil mi? Daha geri Dukuşderesi'nden falan mı geliyorsun? Şey domates getiriyordun ya eşekle.
Camiden, o caminin öte bacağından aşağı sapıyor işte bacımın evine.
Yok sen ev, eviniz nere? Nereden aldıydın domates? Sen Bektaş'tan mı getiriyorsun Kuşderesi?
Çakal, çakaldan toplağı yok.
Ha Çakal'dan geliyorsun.
Hı hı.
Çakal'dan gece mesela birde falan mı çıktın?
Yok. Akşamdan geldim şeye, buraya.
Ablayla. Akşam hava kararmadan. Çakal'dan geldin, o ablangilde yattın, Dezzemgil'de.
Orada yattık. Dinledik. Bercenli geliyor şeyden beri. Bercen'in beri yanından beri kimi çamı ışıtmış kimi.
Ha, uyuma yok geceden, gece uyumuyorsunuz o gece.
Uzak azıcık uyumuş mu ne gibi ya.
Belcenliler baktın sesleri geliyor, geliyorlar. Şey daha doğrusu kafile olarak Kozan'a gidecekler sise.
Onlara karışacak, o da ne ödeyecek?
Onları görünce sen de kafileye takıldın.
Onlar gelirken zaten biz eşekleri yüklettik.
Hazırsın, bekliyorum.
Bir eşek benim var, iki tane bacımın var.
Üç. Onlar da var.
Üç, üç tane eşek yüklettik. Kimine alıç yüklettik. Benimki her be hep.
Domates, alıç, başka ne satıyorsunuz?
Ben domatesine şey, alıç beni.
O
Ama benim alıcım niye güzel idi. Ben ucuz vermedim. Bu alıcım seçmeydi benim.
Dez, Dezemin neyi vardı, onun neyiniz?
Bununki da alıcıydı.
Alıç. Bu Belcenli.
Ama bacım dersen satamamış bile. Şeye getirmiş. Ne diyeceğim ona? Güneriye getirmiş, onlara daha da vermiş.
Hmm. Alıç, domates, mevsim yaz o zaman. Ee, Kırpızların caminin oradan ürküştünüz. on on beş eşekli adam Kozan'a doğru gidiyorsunuz. Saatte akşam on falan mı gece?
Ya gece işte on iki, bir.
on iki, bir. Gidiyorsunuz, birbirinizi karanlıktan görmüyorsunuz.
Birbirimizi gö- görmüyor yalnız çok diye diye. Kimi önünden gidiyor adamın, kimi arkandan.
Ses.
Önünden gelen adam kimi gördü bilmiyor.
Okkalların oraya gelince bir karı mı sana diyor. Sen kimsin?
Yok.
Karı mı? O kadın.
Okkalların oraya gelmiş, benim eşek zaten yol vermedi.
Şey, o güçlü olduğu için de.
Hı hı.
Hmm.
Bir erkek aşağıydı. Hı. Yok. Erkek eşek değildi. Dişiydi ama eşek pek yalnız bir eşyaydı.
Evet.
Yol vermezdi. Oraya, oraya geldim.
Atla değil eşekle mi gidiyor?
Hiç kimseye yol vermedi.
Hmm. Karı da eşeğe zorlu, bu kız kim diye merak etmiş. Ne hale zorlu eşeğe.
O da ses vermedi zaten. <coughs> Onun eşyaları arkasından gitti. Kendi arkasından gitti. Ben de arkasındanım yani.
Sen kimin kızısın diye sormadı mı?
Sormadı şeye Bekdemir'e gelen adam.
Hmm. Karanlıkta tabii birbirinizi görmüyorsunuz ama.
Birbirimizi görmüyor. Karanlığın birbirimizin karanlayacağını.
Oraya varınca ne dedi Bekdemir'e varınca?
Sen kimin kızısın kızım dedi.
Hmm. Ne de- Kendinizi nasıl tanıtıyordunuz? Ananla mı? Ananın adını mı diyorsun, ebeni mi diyorsun, babanı mı diyorsun, ananı mı diyorsun?
Anamızın, anamızla tanı diyor, anamızla. Anamızla.
Adam sorarsa babanı, kadın sorarsa ananı mı diyorsun?
Hı.
Hep mi ananı derdin?
Hı. Anamızı, anamızla tanıtırdık kendimizi.
Adam da sorsa ananızı diyorsunuz.
Yine anamızı.
Niye babanı demiyorsun, ananı diyorsun? Ba ebem daha mı şey cazgır, bilinen bir kadın?
Anam biraz, ne bileyim ya.
Bilinen bir kadın de.
Anam biraz şeydi. Nazife'nin kızı yektirdik.
Nazife'nin kızı.
He. Biz olmadan kızı yeklemezdik.
Hmm. O yüzden bek, culfalar değil de bekteşlere sahip çıkasınız geliyor zar. Biz culfalar yerine bekteşler mi diyorsunuz daha çok?
Yok bile. Bilmiyorum, ben öyle.
İkisi de mi aynı? Culfalar mı daha iyi?
<coughs> Ben Bektaşları pek sevmezdim zaten bile.
Onlar daha çok malcı, culfalar da şey mi? Değirmen, sanatçı adamlar zar. Ellerinden iş gelen. Bekteşler biraz yangaz mi? Mı?
Bektaşlar biraz yalnızdı, yalnız.
Yani onlar aşiret, yörük, kökü.
He.
Culfalar da Kürt, Kürt müydü onlar da? <clears throat>
Ya yerlisi mi ne bir şey yaşayın.
Ha.
Vecihe'nin o.
Değirmenci.
Ya o değirmenciliği şeyden. Oraya bir dedem, dede, <coughs> dedenle
Emmisi.
emmisi
Değirmen. O zaman mı kurmuş? Öncesi yok.
yok. O zaman şey neydi onun adı? Gavurlar daha kaçmamışmış şeyden.
Değirmeni kurduklarında.
Değirmen daha gavurlar kozan diyemişmiş. Değirmen kur, kuracaklar demişler. Hiç değirmen yok. Oradan aman gavura kalacak şeyin ne gereği işte değirmen kurman ne gereği.
Ha gavur bizi kovar diye korkuyorlar.
He de, demişler. Ondan sonra kovarsalar kovsunlar demiş dedem de. Dedem mi neyse.
Ha bizi kovarlar. Niye değirmen yapıyorsunuz?
He.
Gavurlardan gözleri korkuyor o zaman. Bunlar kovar bizi.
He. Oradan da <coughs> dedenle <coughs> emmisi ikisi bir olmuş. Deden de <coughs> kaç yaşındasın diyemiş.
on yedi on sekiz diyordu sana.
Öyle öyle bir şeymiş deden.
Oradan da değirmeni döndürmüşler.
Harp çıkmış.
Dedeme
Kozan'a çağırmışlar.
Kozan'a şeye,
Harp, harbe çağırmışlar.
şeye salmışlar. Ne diyorsun onun adı ya?
Çete savaşına.
Ya o, o kadar da onlar <coughs> şeyin başlarında beklermiş.
Çanaklı'da.
Konaklının başlarında
Ha bu şey azlık niye mi götürüyor dedem o zaman bunlara?
askeriye karışıyor.
Askeriye mi karışıyor?
<coughs> Tabii. Yavruları kovacaklar.
Tamam işte dedem oraya <clears throat> anlattı, bir elimde zopayla gittim. Silahım da yok diyordu Çanakkale'ye. Herkesin tüfeği var, benim bir şeyim yok. Elimde bir zopa cığla.
O işte.
Gavurlar kaleden top atıyor. Bize de yetiştiremiyorlar. Öyle o depenin eteklerinin aşağılara düşüyor diye anlattıydı. O değirmeni kurduğunda çağırmışlar demek ki çete olarak.
Çağırmışlarmış o zaman.
Çete oluyorlar.
Hı-hı.
<clears throat> Silahları yok. Bir kısmı orada, bir kısmı herhalde Horzum tarafında.
Ondan sonra mı ya? iki Haziran günü. iki Haziran günü şeyin içine bir e, gıcılı kıyamet düşmüş.
Kozan'a.
Kozanın içine çığırışan, bağırışan, ondan sonra mı ya ses, selen.
Gecede, geceden ama.
Geceden tabii, akşamcıktan.
Hmm.
Dinlemişlermiş. Aşağı o şimdiki Kozan, Adana yoluna.
Adana yolu.
Oraya doğru ses koyup gider o şeyine.
Bir Kozan'da.
Şeyin içinde hiç kimse kalmamış. Kozanın içinde. Fanlıya kalmış. Oradan sabah olmuş kalan orada. Sabahla kalkmışlar. Kalkmışlar neyse geceden. Demişler gidelim yoklayak.
Korka korka.
Vardık diyor dedem. Hiç kimse kalmamış diyor. Böyle yemeğe masalar kurmuşlar diyor. Azıcık yemişler mi, yememişler mi, hiç yenmeyek de var diyor. Onda bize zehir atıldı belki diye diye yemedik bile diyor.
Ha, yemeğe zehir atar, gelenler yesin ölsün.
Hı hı.
Yiyemedik diyor, acık.
Hı hı.
Para aradılar zar.
Para aradım diyor.
Bulamadı.
Para aradık diyor. Para mara bir şey yok diyor. Ondan sonra.
Gücü yeten konaklara oturdu zar.
Hı?
Biraz gözü açıklar konaklara geçti.
He tabii tabii o göz açıklar. Oturmuşlar konaklara.
Dedemin de aklı değirmeninde, ben varayım şu değirmenimi döndüreyim.
<coughs> Ya tabii evli bile değil ya.
Bekarlar.
He, bir sıpada.
Onun gözü köyde.
Bektaş'ta
Orada öyle bırakıyor geliyor. Gözü açıklar orada birer konağa oturuyor zar. Bağ bahçeye oturuyor, konuyor üstüne.
tabii. Ondan sonra meşiyen ne diyeceğim?